Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda AutoCAD ortamına resimlerimizi nasıl ekleyebiliriz, nasıl çizdirebiliriz, onunla ilgili bir uygulama yapacağım. Visual Basic kullanaraktan. Şu şekilde ekranda gördüğünüz gibi ben Türk bayrağımızı ve bir tane de masaüstü görselini AutoCAD ortamına aktardım. Burada gördüğümüz resimler tamamen AutoCAD'deki pointlerden oluşmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi pointlerden oluşmaktadır. Bunu ne şekilde yaptık? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar mantık şu şekilde. Bir tane resim seçiyoruz. Seçtiğimiz resmi matematiksel forma dönüştürmemiz gerekiyor. Ben bunun için Visual Basic'te resim üzerinde piksel ve matris yapısında çalışmaya müsait olmadığı için MATLAB kullanmak zorunda kaldım. MATLAB üzerinden kısa bir kodla resmimizi matematiksel forma dönüştürüyorum. Matris formuna. Daha sonra Excel üzerinden aktarmış matris formu da Visual Basic üzerinden AutoCAD ortamına renk katsayılarını denkleştirerekten aktarmaya çalıştım, çizdirmeye çalıştım. Nokta ataraktan çizdirmeye çalıştım. Noktanın renklerini de Excel'den gelen bilgilere göre düzenledim. Şimdi şu şekilde programımız şu şekilde çalışıyor. Öncelikle bir resimlerimiz olması lazım. Hangi resim? Mesela ben bu portremi aktarayım bu sefer de. Şurada programımız var. MATLAB programımız. Bu programımızı açalım. Birlikte bir bakalım. Şimdi çalıştırayım programı. Daha doğrusu açayım arayüzü. Şu an açılıyor. Arkadaşlar MATLAB programımız açıldı. Şu sol tarafta dosyalarımızı görmemiz lazım. Burada ne görmemiz lazım minimum? Veri diye bir Excel dosyamız ve resimlerimizi burada görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu çift tıklayalım kodumuz üzerine. Yani bu kodumuz, şu gördüğümüz kod arkadaşlar. Resmimizi okuyor. Okuyor. Okuduğu resmi ekranda gösteriyor bize. Şu resmi hatta şu şekilde bir çalıştırayım. Sadece şurasını çalıştırıyoruz. Resmimiz bu arkadaşlar. Bunu gösteriyor bize. Daha sonra resmin birinci katmanı içerisinde red. Yani o resmin birinci katmanı kırmızı katmandır arkadaşlar. Red, green, blue'den geliyor. Bu kırmızı katmanına bizim burada bir tane Excel oluşturuyoruz arkadaşlar. Boş bir Excel. Excel'imizin adı veri xls olsun. Çünkü AutoCAD ortamında ismini o şekilde verdik hep. Siz değiştirirseniz buraları değiştirmeniz gerekiyor. Farklı bir Excel kullanırsanız. Excel'imiz açıldı. Şunları hepsini içine silelim. Arkadaşlar burada sayfa isimlerini değiştirmemiz gerekiyor. Red, green, blue bunları değiştirmemiz gerekiyor. Değiştirirsek de burada AutoCAD'in içerisinde şu sayfa isimleri var. Blue, green, red. Yani red'in içerisinde kim atacak? Bizim seçmiş olduğumuz resmin birinci katmanındaki bilgileri, yani kırmızı bilgilerini Red sayfasının içerisine atacak. Yeşil bilgilerini green sayfasına, mavi bilgilerini blue sayfasına atacak. Bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Tabi buradan değiştirirseniz aynı değişikliği kullanmış olduğum Excel'inizi bu sayfa içerisinde yapmanız gerekiyor ki hani program gidip o sayfayı bulabilsin, yoksa hata verecektir. Bu sayfada program çalışan kapalı olacak. Kaydettiğim. Boş olaraktan kaydettim şu anda Excel'imi. Excel'in içerisinde hiçbir şey yok arkadaşlar. 8 KB. Şimdi ben arkadaşlar bu portlem aktaracağım. Bu resmi ben AutoCAD'e aktaracağım. Bu da neymiş? Portlem.jpeg. Geliyorum. Burada ben okuyacağım dosyamın ismi portlem.jpeg. Arkadaşlar bu JPEG belgesini sol tarafta görebiliyor olmamız lazım. Göremiyorsak da Change folder'da bir şey gelebilir. Onu kabul edelim ve bu sol tarafta görmemiz lazım. Yani çalıştığım sayfanın içerisinde burada yazdığımız bir şey bulunması gerekiyor. Resim ve Excel dosyası da bulunması gerekiyor. Veri.xls. Burada bulunması gerekiyor iki dosya. Şimdi bunu çalıştıralım arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Evet, çalıştı. Bakın resmimiz buymuş arkadaşlar. Şu imshow komutuyla bize gösteriyor. Resmimiz buymuş. Şimdi bunun katmanlarını gelelim bizim Excel dosyamıza. Excel dosyamızı çalıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar katmanı, red katmanı. Yani birin birinde 210 var. Onu da size göstereyim. Nasıl resmi kapatması dedik ama neyse bir daha çalıştıralım. Şimdi şu şekilde data kurslarımızı alalım. Arkadaşlar bakın şurada şunu birin birine götüreyim. Bak birim, yani birinci satırın birinci sütundaki matrisimizde red'inde yani R değerinde 210 var. Excel'imize geliyoruz. Bakın bizim birinci satırın birinci sütunda 210 var. Aynı şekilde birinci satırın birinci sütunun green değeri de 241. Bizim resmimize gelirsek 241 bak green değeri. Blue değeri de 255. Gelelim. Blue değerine gelelim 255. Yani biz doğru şekilde resmimizi matematiksel olarak modellemişiz. Yani buradan bir teyit yaptık. Şimdi arkadaşlar bunu artık MATLAB'da işimiz kalmadı. Bunu kapatabiliriz MATLAB'ı. Ama şey açık tutmamız gerekiyor. Excel dosyamızı açık tutmamız gerekiyor. Çünkü AutoCAD'le bu Excel dosyamızı okuyacağız. AutoCAD dosyamızda şu resim dosyası arkadaşlar aynısı. Ben de açık halde. Şimdi geldik buraya. Şunu da kapatalım. Bunu kapatırsak şu dosyanın aynısı arkadaşlar. Excel AutoCAD resim aktar dosyası. Şuradan editörün içerisini açalım. Şimdi arkadaşlar kodlarımıza bakalım. Öncelikle demişiz ki hata olursa devam et demişiz. Adım 5 demişiz. Şimdi Şurada resmi tarıyoruz arkadaşlar. Yatayda ve dikeyde tarıyoruz resmi. 5 adım atlaya atlaya gidiyoruz. Neden? Çünkü uzun sürüyor arkadaşlar. Ben şu araların 5'e adım atlaya atlaya gittim. Ama siz bir adım giderseniz, zamanınız uzunsa bir adım giderseniz fotoğraflar daha net gözükecektir. Devam edelim. Burada parametremizi verdik. 5'er atlaya atlaya git dedik. Resimlerin boyutu maksimum 2000 olabilir diye düşündüm. 2000'i geçerse zaten şey oluyor, biraz çok büyük oluyor. Tavsiye etmem çok büyük resimler aktarmanız çünkü yavaş çalışıyor program. Ama çalışıyor arkadaşlar. O konuda sıkıntı olmuyor. Daha sonra PD mod var arkadaşlar. 34'ü seçtik. Bu 34 şu şeklin yani normal nokta nokta da atabiliyor şu şekilde. Ama bu şey yani 34 seçersek bunu atıyor. Bu şekilde bir obje koyuyor bize. Bunun büyüklüğüne 1 olsun dedik. Excel sayfasına haberleşmek için Excel app diye bir tane değişken oluşturdum. Bunu da get object yani aktif olan Excel dosyasına ilişkilendirdim. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar noktamızı AutoCAD ortamına aktarmak için nokta değişkenimiz var. Nokta değişkenimizin içerisine gönderdiğimiz parametre de konum değişkeni üzerinden gönderiyoruz. Çünkü bir nokta atmak için her noktanın x'i, y'si bir de z'si var. Z'leri 0 tutuyoruz. X ve y'si geliyor arkadaşlar. Daha sonra şurada şöyle bir komutumuz var. Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü bu renk bilgisini RGB'ye çevirmemiz için gerekli olan bir tanımlama. Nasıl burada? Şimdi burada cool diye bir değişken oluşturduk. Color'ın cool'u. Görünen AutoCAD ortamının rengi, yani nasıl anlatayım bunu? Şu şekilde diyeyim arkadaşlar. Buradaki mesela görünen aktif renk. Mesela şurada herhangi bir şey seçeceğimiz zaman şuradaki en şu renk neyse, mesela ben bir çizgi seçeyim. Mesela beyaz çiziyor. Neden? Çünkü burada görünen renk beyaz. Programı çalıştırmadan önce onu her seferinde değiştiriyoruz arkadaşlar. Bizim Excel'den gelen RGB değerine göre ben de burada programın şuradaki renk değerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. RGB bana işte şu RGB değerlerine gelirse red, green, blue değerleri ben noktayı atmadan önce değiştiriyorum. Ondan sonra nokta işlem atılıyor. Onun için gerekli. Şu for döngüsünün içerisinde yatayda ve dikeyde bizim Excel dosyamızı tarıyoruz arkadaşlar. Şöyle büyüteyim. Şuraya geldik. Excel dosyasından Excel app neydi? Bizim Excel dosyamızda haberleşmesi gerekli değişkenimizdi. Excel uygulamasının sheet 1. Sheet 1 hangisi oluyor? Şu arkadaş sheet 1, sheet 2, sheet 3 diye gidiyor sırayla. Sizin eklediğiniz sıraya göre gider genelde.
Excel dosyasının sheet 1'inden cell B virgül A. Arkadaşlar A ile B'yi ters değiştirdim. Çünkü AutoCAD ile MATLAB'ın şeyleri farklı. Yatay dikey birinci kabullenmeleri farklı. Burada yer değiştirdim. Gene biraz değişim oluyor da çok sıkıntı değil. Biri mesela 1'e 1'e başladı. Birin biri boş değilse, yani bu Excel'den gelen bilgi boş değilse işlemleri yapacağız. Hangi işlemleri yapacağız? Konum bilgisini aldık. Konum bilgisi yatayda ve dikeyde tarıyoruz. Daha sonra yatayda dikeyde taraldığımız yere şu konum bilgisi geliyor. Buraya nokta koyuyoruz. O noktanın rengini de nokta nokta true color'ı cul'a eşitliyoruz. Cul neydi? Cul arkadaşlar şurada şu parametre. Bu belki de bu programın en önemli satırı burası arkadaşlar. Hayati öneme sahip. En önemli yeri burası. Cul set RGB. Bir çağırıyorum arkadaşlar. Burada. Şimdi bu ne yapıyor bana? Şurası R değeri. Yani Excel uygulamasının birinci sayfasından gelen bilgi, yani hangi hücredeyse G değeri de ikinci sayfasından gelen, B değeri de mavi değeri de üçüncü sayfasından gelen bilgi. Ama her üçünün de koordinatları aynı. Bunu çağırıyoruz. Daha sonra biz noktanın rengini buradaki RGB değerini eşitlemiş oluyoruz. Daha sonra programdan çıkıyoruz. Her satır işlemi dikeyde bir kere bitirdiğimizde bir kere update ediyoruz ki ekranda görelim. Bu update yapmazsak program çalışır. En son bittiğinde görürüz. En son işimiz bittiğinde çizim tamamlandı diyor bize. Arkadaşlar şimdi çalıştırınca umarım daha iyi anlatabileceğim. Şurada programımızı getirelim. Şurada çalıştıralım. Şimdi şurada dikkat edin arkadaşlar. Bakın şu an burada çiziyor bakın arkadaşlar şu alanda. Tabi biraz boyut küçük olduğu için çok net görünmüyor. Çizim tamamlandı. Bakın arkadaşlar şurada çok net görünmüyor. Neden? Çünkü adım 5 seçtim. Şimdi gelelim burada adımımızı biraz daha hassas olsun. Adımı 1'e düşüreyim. Çünkü resim küçük. Hatta silmeden üzerine yapayım. Aradaki boşluğun dolduğunu birlikte görürüz. Çalıştırayım. Bakın arkadaşlar şuradaki aradaki boşlukları doldurarak geldiğini umarım videoda belli oluyordur, fark oluyordur. İşte adımı azalttığımız zaman da program yavaşlamış oluyor arkadaşlar. Biraz önceki şimdiye kadar bitirmişti. Şu an 25 kat daha, yani iki döngü iç içe olduğu için 25 kat daha yavaş yapıyor. Ben videoyu durdurayım. Bitince tekrar devam edeyim. Arkadaşlar program tamamlandı. Çizim tamamlandı diye uyarımızı verdi. Tamam diyoruz. Arkadaşlar adım 1 olunca bakın biraz daha net olduğunu fotoğrafını göreceksiniz. Tabii şu koordinatlamadan dolayı ters çıkıyor. Bunu seçip mirror komutuyla terslediğimiz zaman umarıyorum Düzelecektir görüntü. Evet arkadaşlar, resimdeki orijinal görüntümüz zaten bu şekildeydi. Bizim görüntümüz zaten aynı görüntüyü burada yakalamış olduk. Arkadaşlar bu uygulamamızda neler öğrendik? MATLAB'la bir görüntünün sayısal hale Excel'e aktarılmasını öğrendik. Excel sayısal aktarılmış olduğumuz görüntünün RGB bilgilerini AutoCAD ortamına çizdirmeyi görmüş olduk VBA üzerinden. Umarım faydası olmuştur. İlgili dosyaları açıklama kısmına bırakacağım. Orada eğer kafanızda takılan bir husus olursa, yardımcı husus olursa yazabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar.